Değerli takipçiler merhaba, içeriğime hoş geldiniz. Öncelikle size kanalımı büyümede vermiş olduğunuz destek için minnettarım ve teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. İçeriğimize gelecek olursak ev tipi çemen üreteceğiz bugün içeriğimizle birlikte. Bunun için gereken malzemeler üç yüz gram çemen unu, boyunu, Anadolu'da boy unu olarak da bilinir. Çemen otundan elde edilmiş bir un. Bu unla çemen yaptığınız zaman daha aromatik ve daha gerçek lezzete ulaşmış oluyor. E, piyasada galeta unuyla değişik pratik çemenler yapılıyor. Onda bundan alacağınız tadı alma şansınız yok. Baharat tadı daha çok gelecek. Bu çemen unuyla yaptığınız zaman biraz daha farklı, daha kaliteli bir lezzet elde ediyorsunuz. Fakat e, kokusu vesaire süreçlerinden dolayı, içindeki baharat yapısından dolayı e, bazen tercih edilmeyebiliyor. Daha basit ve kokusuz olan tercih edilebiliyor. Ama gerçek çemeni sevenler için güzel bir önerimiz olacak bugün. Ev tipi, eskiden büyüklerimizin, ebeveynlerimizin evlerde üretmiş olduğu bu güzel lezzeti ekmeğinize, kızarmış ekmeğinize sürüp kış günlerinde, bu pandemi sürecinde özellikle çok e, faydalı olacağını düşünüyorum. üç yüz gram çemen unu dedik. Bunu e, biraz böyle kek hamuru gibi yapmak için ılık suya ihtiyacımız olacak. dört diş sarımsağa ihtiyacımız olacak. Şöyle sarımsaklarınızı dişe dokunmayacak şekilde rendeleyin veya küçültün. E, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası olarak da kullanabilirsiniz. Biber salçası sevmiyorsanız sadece iki kaşık domates salçası veya domates salçası sevmeyenler varsa iki kaşık biber salçası yapabilir. Ee, kırmızı biber acı veya tatlısını size bırakıyorum. üç yemek kaşığı toz biber kullanacağız. Ee, dövülmüş cevize ihtiyacımız olacak. İçinde e, lezzet katsın diye. Bir tatlı kaşığı tuza ihtiyacımız olacak. Ee, bir yemek kaşığı kimyon. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı yeni bahar kullanacağız. Ee, en sonunda zeytinyağı kullanacağız. Yarım çay bardağı kadar. Yani sıvı yağ olarak değil de ben zeytinyağı önerdim. Şimdi bu üç yüz gram unumuzun içerisine hafif böyle suyu birden boşaltmayacağız. Dediğim gibi kulak memesi kıvamında kek hamuru gibi biraz cıvık suyla böyle karıştırarak önce hamur, hamurlaştıralım bu unumuzu. Çemen unumuzu. Kokusu muhteşemdir. İştahınızı açar. Kış günlerinde enerji verir.
Çocukluğumuzda tükettiğimizde karın ağrısına falan iyi geldiği için eskiden bu kadar marketlerde çeşit yiyecekler, kahvaltılıklar yoktu. Acıktığımızda biz bu ev yapımı çemenlerden tüketirdik ekmeğimizin üzerine, kızarmış ekmeğimizin üzerine veya salça sürer yerdik. Öncelikle bunu yapacağız ki bu un birazcık şişecek. Hem biraz e, kendine gelecek hamur. Sonrasında bu karışımı baharatlarla buluşturduktan sonra iki gün falan buzdolabına koyacaksınız. Güzelce bu çemenimiz dinlenecek değerli takipçiler. Üçüncü günden sonra yemeye başlayacaksınız. Lezzeti iyice oturmaya başlayacak çünkü. Bekledikçe tatlanacak bu. Yani bu tür lezzetleri sevenlere garanti veriyorum. Bayılacaksınız bu lezzete, bu tarifi yaptığınızda. Beğeni, like atmayı unutmayın. Lütfen abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Abone olan takipçilerimiz ve abone olmayan takipçilerimiz aboneliği gerçekleştirip çevresine, eşine, dostuna öneride bulunsun ki bu güzel kanalımız, ailemiz büyümeye devam etsin. Normalde bu çemenle ilgili çok değişik tarifler göreceksiniz değerli takipçiler. Fakat ben e, dediğim gibi yaşça çok büyük olan ninelerden, büyük ebeveynlerden kalma bir tarif sunuyorum size. İnternete girdiğinizde çok değişik tarifler vardır ama iddia ediyorum böylesini göremezsiniz. O yüzden bu tarifimi tam zamanlı seyredip püf noktalarını kaçırmayın diye tavsiye etmiş olayım. Evet değerli takipçiler, böyle güzelce karıştırın. Süzme yoğurt kıvamına geldi. Şimdi şöyle üzerine bir streç kapatabilirsiniz veya bir kapak gibi bir şey koyabilirsiniz, tepsi koyabilirsiniz. Şöyle bir 1 iki saat dinlendirin. Bu haliyle bir beklesin. Sonra baharatlarla buluşturalım. Suyla unun karışımı sonrası iyice bir çemen unu kendine gelsin değerli takipçiler. Yapacağımız her hamle lezzete katkı sunacak. Evet değerli takipçiler, bir saat kadar dinlendirdik.
Şimdi bu biraz daha büyük kaşığa geçelim. Çünkü hamur olduğu için yoruyor bileği. Bu sefer karıştırırken yavaşlıyoruz. Bazı takipçiler de yavaş çalıştığımı zannediyor. Halbuki yavaşlamanın sebebi uygulamış olduğunuz kuvvet yapısıyla ilgili. Hani daha hızlı olma şansı olsa yapacağız. Şu anda kıvamından dolayı biraz rahat hareket ettiriyor. Evet, şimdi sırayla değerli takipçiler şöyle hafif köfte kekiği kullanacağım ben. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Kimyonumuzu atalım. Karabiberimizi atalım. Yeni baharımızı dökelim. Ve sarımsağımızı dökelim değerli takipçiler. Sarımsak hem pahalı hem seven sevmeyen olabilir. Ona göre artık size bırakıyorum az veya çokluğunu. Kalabalığa göre bu ölçüleri artırabilirsiniz. Önce bu baharatları bir güzelce yedirelim. Sonra salçamızı koyacağız. Toz biberimizi koyacağız. Malzeme çok olduğu için yedirerek güzelce sürecimize devam edelim. Malzemeler ne kadar birbirine girerse o kadar lezzetimiz uçacak. Kokusuna şu anda dayanamıyoruz. Muhteşem. Evet. Şimdi baharatlardan sonra iki yemek kaşığı salçamız vardı. Onu koyduk. Şöyle kırmızı biberimizi de gezdirelim. Toz biberimizi. Ben yavaş yavaş yedire yedire malzemelerin aromalarını buluşturmaya çalıştığım için makine kullanmıyorum değerli takipçiler. Ee, beden gücü zor gelenler olursa takipçilerimiz arasında böyle blender gibi karıştırıcı kullanabilirsiniz. İşinizi kolaylaştırmak için. Ben biraz e, böyle çiğ köfte mantığı gibi malzemeler birbirine yedirerek aromayı ve lezzeti güçlendirme derdindeyim. Dolayısıyla yedire yedire yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum o yüzden. Bilek kuvvetiyle. Ama bunu blenderla da güzelce karıştırabilirsiniz. Evet, karıştırma işlemimizi bitirdik. Şimdi şöyle tuzumuzu da atalım. Yeter miktarda tuzumuzu da attıktan sonra bir karıştırma daha yapalım.
Sonrasında bunun ağzını kapatıp streçleyip dolabınıza koyun. İki gün dinlensin bu şekilde. Güzelce lezzetini, kıvamını alsın. Sonrasında hafif zeytinyağı ve ceviz ilavemizi yapıp ekmeğe sürüm aşaması artık başlayabilir. Evet değerli takipçiler, iki gün veya üç gün fark etmez. Ne kadar uzun bekletirseniz o kadar lezzeti artırırsınız. Zaten tüketmeye başladıkça da şey değişecek. Bu güzel lezzetin artık ekmeğe sürülme zamanı geldi. Şöyle e, cevizlerimizi artık ilave edelim. İri taneli cevizlerimizi. E, son olarak cevizlerimizi de bir yedirelim olayın içine. Bu lezzetli çemenimiz artık ekmeğe sürülmeye hazır. Rengi normal sizin piyasada gördüğünüz çemenlerden daha açık görünüyor. Çünkü bu doğal ev yapımı. Diğerlerinin içerisinde fazla salça ve fazla kırmızı biber kullanıldığı zaman bu renk daha da kırmızıya döner. Ev tipi çemenin rengi budur. Tüm malzemeleri yeter miktarda kullandık. Şöyle çok az miktarda içine yağ damlatacağım. Şöyle. Bunu da karıştırdıktan sonra ekmeğimizin üzerine süreceğiz. Sürdükten sonra yine üstüne zeytinyağı arzu ederseniz damlatarak tüketebilirsiniz. Kızarmış ekmek de daha lezzetli olur. Evet değerli takipçiler. Şimdi bu güzel lezzeti şöyle ekmeklerimize sürelim. Ekmeğinizi kızartırsanız daha da keyif alırsınız. Kızartma imkanınız yoksa da normal bu şekilde de kullanabilirsiniz. Böyle güzelce sürün. Ev tipi şahane boy unundan, boy otundan yapılan boy unundan elde edilmiş bu doğal çemeni uyguluyoruz ekmeklerimize.
Beğeni, like atmayı unutmayın değerli takipçiler. Abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Ailemizi büyütmeye devam edin. Ben de sizin için yeni içerikler araştırmaya, güzel içerikler üretmeye devam edeyim. Şöyle dediğim gibi zeytinyağı eğer şey yapabilirsiniz. Bir tanesinin üzerine ben şöyle yapayım. Böyle kahvaltı yaparken hafiften böyle damlatabilirsiniz. Onun da ayrı bir lezzeti olur. Yeni içeriklerde, güzel lezzetlerde, değişik gezilerde ve öğretici videolarda, uygulamalarda buluşmak dileğiyle. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın Pusula Çağlayan ailesi.